Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'ı bilenler zaten biliyorlar. Arkadaşlar her zamanki gibi e, bazen abim işte abim yanıma geldi bu videoda. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Evet arkadaşlar, ben kardeşimin yanındayım. Birlikte Brawl Stars oynayacağız.
evet. Arkadaşlar kırmızıya basıyoruz. Ben seçeceğim arkadaşlar. Bir de şunu alıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar hesabımız on beş bin kupa. Yoruma yazın, hesabı satabiliriz yani size.
Evet arkadaşlar.
Yorumlara yazınız. Hesabımız yüz elli T L arkadaşlar. Yani birazcık pahalı olabilir ama
Arkadaşlar kırk sekiz tane karakterlerimiz var. Arkadaşlar birincisi Ash, ikincisi Pam, üçüncüsü Lou, dördüncüsü Piper, sonra Lola, Eve, G, G.
Lola, Eve, Tick, Barley, Nani, Carl, Skizy, Byron, Bea, Mister Steve, Frank, Bibi, Emz, Crow, Dynamike, Max, Belle, Jess, Surge, Frank, Mortis, Jackie, Bo, Colt, Gus, Gale, Squeak, Griff, Rosa, Grom, Nita, Darryl, Poco, Colette, El Primo, Bull, Amber, Edgar ve Shelly'miz var.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi hemen bir maç
arkadaşlar çok zor, biz rütbemizi bayağı bir çoğalttığımız için
çok zor kişiler geliyor arkadaşlar.
yirmi üç herkes arkadaşlar. Oyun çok zor. Hemen ölüyorsunuz ve çok eksi yiyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir like'ınızı
Kanalımıza abone olmayı ve like yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar. İyi seyirler.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Durumunuz nasıl? Bu oyun hakkında bilgiler, gizemler varsa yorumlara yazmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar.
Kasaya da bayağı bir hasar verdik.
Belki son arkadaşlar belki sonraki videomuzda da onları çekeriz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir vuruşumuz dokuz yüz olmuş.
<laughs> Arkadaşlar başka hangi videoları çekelim yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü vuruyorlar.
Uy.
Biz kazandık arkadaşlar.
Biz de vurduk.
Bir kez daha oynuyoruz.
Artı sekiz yedik abi.
Evet.
Kabul etti.
Bunu kabul etti. Jesse'yi bekliyoruz. Sanırım o bir şey demeyecek derken o da evet dedi.
Jesse çok güzel oynuyor. İyi ki de evet demiş arkadaşlar. Çünkü o çok güzel oynuyor.
Sanki arkadaşım. <laughs> Arkadaşlar yoruma bir kalp bırakmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Bilmiyorum.
Hadi zıpla. Zıpla zıpla. Boom. Bayağı bir vurduk arkadaşlar.
Arkadaşlar yetmiş beşe indirdik.
yüzde yirmi beş canı gitti kasalarının. Bu geldi.
Bu ne yapıyorsun bu?
Bu şunu yapıyor. Şunu öldür. Çok güçlü.
Çok güçlü arkadaşlar.
Oha, kasamızın can yarısını götürdü.
Evet ya.
Bizde mi onun oynasak? Bizde var mı o aksesuar?
Yok aksesuar ama bu sadece böyle tak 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 diye vuruyor. Aksesuar.
Aksesuar yani. Bunlarda yıldız gücü var. Yok aksesuar.
Evet aksesuar var arkadaşlar. Aksesuar var.
Acil saldırıya geçmemiz lazım.
Yıldız gücü yok ama.
Onların kasası bizimkinden daha güçlü. Çakallara bak arkadaşlar, taretlerini kurmuşlar.
Arkadaşlar
Bu bitirdi arkadaşlar.
Arkadaşlar Jesse bakalım.
Eksi yedi Jesse biz oynayacağız.
Ember oynayalım arkadaşlar.
Jesse nerede?
Ember bu haritada gitmiyor ya.
Bu değil mi?
Yes. Güçlendirsene. sekiz seviye.
sekiz oldu be.
İyi.
Aksesuar çıkabilir.
Yani yıldız gücü. Bir seviye savaş.
Hayır. Evet.
Arkadaşlar Jessie'nin çok iyi bir yanı var. Vurdunuz mu sekme yapıyor. Diğer rakiplere de diyor mermi.
Evet arkadaşlar.
Bakın tike de gidecek arkadaşlar. Kasaya vurdunuz tike de gidiyor. O yüzden yani bir taşla iki kuş vurabiliyorsunuz. Yani rakipleriniz sizden kaçabilir.
Arkadaşlar öldürdüm.
Nişan almayan vursana.
Arkadaşlar valla ben nişanlı oynayabiliyorum. Öyle oynayabiliyorum ben, başka oynayamıyorum oğlum.
Ah be. Hemen şimdi basayım.
Arkadaşlar bizim kasayı on dört yapmışlar. Bizimki nerede, onlarınki nerede?
Evet arkadaşlar.
Colette burayı korusun. Gerçi iki bin yedi yüz canlı kaldı.
Onların bazı varmış.
Bazıları çok güçlü arkadaşlar.
Arkadaşlar yüzde doksan beş kaybettik.
Arkadaşlar. Bence de arkadaşlar.
Bence biz kasayı koyalım.
Kazansın. En iyisi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ultim de olunca bir tane taret atacağım bizim kasaya. Aha arkadaşlar gördüm. Şuraya bir tane atıyorum arkadaşlar.
Dur aksesuara bakma, daha kimse almadı. Geldi.
Öldük arkadaşlar. Maşallah. Şeyimiz bir kaldı.
Bassana.
Bir niye basıyorsun?
Ada süreli bu.
Söyle.
Tamam. Aa, bakalım. Kim vurdu?
Arkadaşlar yine kaybettik.
Kim vurdu bize?
Eksi dört sıfırdı. Arkadaşlar başka hangi karakteri oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte harita yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar harita yapmayacaktık. Şaka yaptık. Ha, ha, ha. Arkadaşlar haritalarımız vardı zaten ama çok uğraşıyoruz. Şarjımız az olduğu için bir iki el oyun yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Tekrar bir oyun yapacağız. Arkadaşlar videolar kaç dakika olsun siz belirleyin.
Evet arkadaşlar.
Ona göre biz çekeriz.
Evet arkadaşlar.
İstekleriniz platformunda oyunlar çekebiliriz. Yani arkadaşlar PlayStation'ımız da var.
Evet. Evet.
Zenginiz.
Değiliz. Normal.
Diğer tarafa şunu. Zenginleri seviyorsanız yoruma kalp bırakın.
<laughs>
Yoksa hayvan gibi vuruyor internette ya.
Arkadaşlar sizin hangi karakterleriniz var? Yoruma yazar mısınız?
Evet tamam.
Arkadaşlar bir ultim de olmadı gitti ya. Ben iki kişiye de vuruyorum.
Kaybettik arkadaşlar. Ses kötü, takımımız kötü. Artık nereden saldırı geliyor hiç hesabı tutamıyoruz.
Arkadaşlar.
Ay, çişlik kokuyor ya.
Arkadaşlar bu videomuz Arkadaşlar bu videomuz
Çişlik. Kötü lan. Bu videomuz çok güzel devam ediyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu videomuz çok güzel geçiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben Nani oynamak istiyorum. Nani oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar yani çok hasar veriyor ama sabit şeylere çok hasar veriyor.
Evet arkadaşlar.
Hareket eden şeylere güzel vurmuyor. Yani o yüzden sıkıntılı biraz karakter.
Arkadaşlar Nani sevenler yoruma bir kalp bıraksın arkadaşlar.
Vurduk arkadaşlar bunu. İnşa almadan iki bin beş.
Hmm.
Bir tane vurduk ve canı doksan üçe indi.
Arkadaşlar çok güçlü.
Kötü oynuyor arkadaşlar. Kardeşim oynuyor. Arkadaşlar ben de oynayacağım sonraki bölümümüzde. Eğer bu videomuz ilk videolarımızdan biri. Biz yeni YouTuber yap YouTuber olacağız.
Evet arkadaşlar.
Yani arkadaşlar güzel böyle görüntülenme bir elli like gelirse yapacağız biz. Ben de oynayacağım.
Evet arkadaşlar. Abim çok iyi oynuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Shelly'yi yirmi beş rank yaptım.
Shelley'ni evet arkadaşlar.
Yani Shelly uzmanıyım.
Arkadaşlar abim Shelly uzmanıdır. Çok iyi oynuyor.
Arkadaşlar yorumlara yazın en sevdiğim karakter ne?
Arkadaşlar benimkisi
Sen soran olmadı ki. Dü, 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 dü.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar laf sokmalar.
laf sokma. Arkadaşlar
Onlar da sana laf soktu.
En sevdiğin karakter ne Hazal söyle.
en sevdiğim karakter tabii ki de Spike.
Arkadaşlar ben de bir kere burada oynuyorum.
Evet arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar yorumlara yazın ne oynayalım yani.
Shelly oyna, Shelly oyna.
Sıkılıyoruz. Böyle challenge'lar yapmak istiyoruz arkadaşlar. Acaba diyorum Max mi oynasam? Max de var bizde.
Bence de arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Max.
Max ablamın en sevdiği karakter. Bu Max çok hızlı koşuyormuş. Hep aksesuarları da hızlı koşuyla ilgili. Bakın arkadaşlar uçak hızında koşuyor.
Arkadaşlar bu oyunun en yavaş karakteri de tabii ki de sekiz bit arkadaşlar. Çok yavaş bir karakter.
Arkadaşlar iki kişi dallar diyorum öldük hemen.
Arkadaşlar Max'te kimsede olmayan iki özelliği var. Bir numara hepsinden daha hızlı koşması, iki de dört tane canlandırması.
Evet arkadaşlar.
Karl'ın da bir tane çok var.
Hı?
Ah canım benim.
Bea'nin de arkadaşlar.
Evet benim de öyle.
Aa, ne yapıyor?
Arkadaşlar kafamıza çok kötü vuruyorlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu Max hoşuma gitmedi ya. Oynamasam iyiydim. Hoppa. Ana gidemedik. Salisesiyle arkadaşlar gidemedik.
Arkadaşlar. Her zamanki gibi ben de buradayım yine. Arkadaşlar kesin kaybettik arkadaşlar. Çünkü abim Max'i galiba fazla iyi oynayamıyor. Ama ben güzel oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada fazla ses çıkıyorsa da pardon. Bizim evde misafirler var şu an. Hatta durun arkadaşlar, kapımızı kapatalım.
Arkadaşlar çok zorlanıyorum Max oynadığımızda.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Çok hızlı. Ultra seni öldürür. Kaybettik arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyoruz.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Sağlıkla kalın.
Görüşürüz.